Gök Kağanı olarak Çin seferini başlatırım. Yolumuz kutlu olsun.
Ben savaşmayacak mıyım? Bana görev vermedin. Savaşırım ben tek elimle.
Sana görev vermedim. Çünkü sen görev vereceksin. Bir başbuğ savaşta izleyeceği yolu nereden, ne zaman ve nasıl saldıracağını son ana kadar kimseye söylemez. Ordu başına bile. Ama ben seni eksik sandığım yıllar boyunca savaşlarda ne tasarladığımı sana tek tek anlattım. Ben seni dinlemez bilirdim. Ama sen dinledin. Savaş sanatı hakkında ne bilirsem hepsini öğrendin. Şimdi sen başbuğ olasın. Göğü savaşa hazırlayasın. Altın otağda sağımda oturup orduyu yönetesin.
Neden?
Çünkü bu savaşı Çin'in oyunu yüzünden kıydığım tılsım için yaparız. Çin'den öcünü almak hakkındır.
Temurtekin'im, benimle gelir misin? Önemli. Dağ obasını kana bulayan aldakçıbaşı Yaşar elimde.
Ne dersin sen Mecin?
Batuga'yı kurtarmak için onu kılıçla yaralamıştım. Yaşıyor. Konuşabilecek duruma geldi. Gökorda'da saklarız. Öyle kuşkuyla bakma. Bunda bir oyun yok. Ben aldakçıyı getirip Alpagu Han'ın önüne atarsam Batuga Tekin'i benim kaçırdığım ortaya çıkar. Ama sen bulup getirirsen aldakçıbaşı onu tutanın Ulu Ece olduğunu Alpagu Han'a söyler.
Ya söylemezse?
Oğlunu rehin aldım. Söylemezse çocuğun öleceğini bilir. Haydi. Git al. Sana armağanım olsun.
Neden yaparsın bunu?
Kaya dağ baskını suçunu Çin'in üstüne attı. Çin'in adını temizlemek isterim.
Çin çok masum ya. Onurunuza leke mi sürüldü?
Bir de
Bir de ne?
tutkunun öcünü almadan yüreğin hafiflemeyecek bilirim. Öcünü al da bu kadar acı çekme.
Akkız, ne oldu? Ne dedi Alpagu Han?
Gök. Çin'e savaş açacak. Biz de yanında savaşacakmışız.
Ne?
Gök daha yok etti. Daha niye gök için savaşırmış?
Alpagu Han, ben daha yere çalanı bulmak için kanımı dökerim. Siz de göğü göğe çıkarmak için kan dökeceksiniz dedi. Dileği değil, hem buyruğu hem andıymış.
Dağ basan aldakçı başı. Gök oradaymış. Alıp getirelim, babamın önüne atalım. Sonra da canını alayım onun. Haydi.
Haydi!
Batuga. Batuga.
Mecnun Alakçıbaşı'nın yerini söyledi. Onu almaya gideriz.
Nereye?
Ambar sokağındaymış. Şimdilik sen kimseye ses etme.
İyi, haydi gidin, haydi.
Anam yemek odasında yalnız. Çalayır'ı gönderirsen. Haydi.